Sevgili gençler, bugünkü dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde çemberde uzunlukla ilgili 3 tane çok güzel soru çalışması yapacağız. Hepinize şimdiden başarılar diliyorum. O merkezli çember ABCD dikdörtgenine K ve L noktalarına teğettir diyor. AB 18, BC 25 cm olduğuna göre çemberin yarıçapı nedir diye soruyor sevgili gençler. Çemberin yarıçapı nedir diye soruyor. O ile çember üzerindeki bir noktayı birleştirdiğim zaman bir yarıçap elde ederiz. Şurası R. Şimdi şu verilenleri şurada kullanalım. Şurasını şöyle birleştirecek olursak burası da R olur sevgili gençler. Şurası bakın birleştirecek olursak burası da R olur. Dolayısıyla şuralar hep R. Bunu devam ettirelim. Bakın şunu devam ettirdik. Şurası dik oldu. Burası R ise AB dediğimiz değer 18'dir. Şurası 18 eksi R olur. Yani şu R dersek şurası 18 eksi R oldu. Şimdi sevgili gençler BC 25, şurası R ise şurası 25 eksi R. Dolayısıyla şurası da 25 eksi R olacaktır. Bizde şöyle bir üçgenimiz oluştu bakınız. Şurası şöyle. Buna ABC üçgeni diyebiliriz. Yarıçapı R. Dik kenardan birisi 18 eksi R. Diğeri de 25 eksi R. Sevgili gençler, burada R'yi bulmak için Pisagor bağıntısını kullanarak rahatlıkla bulabiliriz. Fakat bu tür soruların genelde özel üçgenlerdir. R'ye yani yarıçapımız 13 diyelim. 13 dersek burası 25'ten 13 çıkarsa 12 kalır. 18'den 13 çıkarsa 5 kalır. Burası da 13 olmuş oldu. Yani bizim üçgenimiz özel 5, 12, 13 üçgeni şeklinde dönüşmüş oldu. Dolayısıyla bunlar 5, 12, 13 bunu ne yapar? Sağlar. Doğru cevabımız Denizli'dir. İkinci sorumuza bakalım. ABC dikdörtgen K, L, N, P, T noktalardır. DL 10 birim, LC 17 birim, AD 24 birim olduğuna göre o iki merkezli küçük çemberin yarıçap uzunluğu nedir diyor. Şimdi sevgili gençler, bu çemberler birbirine dikse merkezlerini birleştiren doğru parçası T'nin değme noktalarından geçer. Şuraya P diyelim. Dolayısıyla şurası da P olacaktır. Şimdi şurası 10 ise şurası da 10 olur. Bir çembere dışındaki bir noktadan iki tane teğet çizilir ve teğet uzunlukları birbirine eşittir. Dolayısıyla şurası ne oldu sevgili gençler? 10 oldu. Bak yarıçap bunun. Dolayısıyla şurası 10 olur. AD 24, 10 burada. Şurası ne oldu? 14 oldu.
Şimdi şöyle şunu şuraya taşıyalım. Şu P, şurası P oldu. Şu uzunluğumuzda bakın sevgili gençler 18'di, 17 idi. 17 eksi P. Şurası da sevgili gençler bakın. Şurası da P olur. Şurası 14'tü. Şurası 14 eksi P oldu. Şurası P'den dolayı. Dolayısıyla karşımıza şöyle bir üçgen çıktı. Bakınız. Hipotenüs uzunluğu 10 artı P. Dik kenarlardan birisi 14 eksi P. Diğeri de 17 eksi P'dir. Burada sevgili gençler bakın yine bir önceki sorumuzda olduğu gibi özel üçgendir bu. Pisagor bağıntısından bunu rahatlıkla ne yapabiliriz? P'yi bulabiliriz. P'ye 5 diyelim. Bakın P 5 olursa burası ne olur? 15. 5 olursa 12. 5 olursa 9. Yani 3, 4, 5 üçgenin katları şeklinde oluştu. Dolayısıyla bizim o iki merkezli küçük çemberimizin yarıçapı 5 birim olup doğru cevabımız Bursa olur. Üçüncü ve sonuncu sorumuza bakalım sevgili gençler. AB doğrusu üzerinde O1 ve O2 merkezli çemberlerin yarıçapları sırasıyla 15 birim ve 8 birimdir. O1 ve O2 merkezli çemberler birbirlerini dik kesen demiş. Olduğuna göre K uzunluğu nedir? Sevgili gençler bu çemberler birbirini dik kesiyorsa yarıçapları şurada birbirine dik olacak demektir bu. Yani şurası 90 derece. Şurası 8 birim şundan dolayı. Şurası 15 birim şundan dolayı. Şuraya P noktası diyelim. Bu durumda merkezler arasındaki uzaklık 17'dir. 8, 15, 17. Bakın şurası O1L 15 ise şurası 17 olacağından dolayı şurası 2 birimdir. O2 K uzunluğu 8'dir. Dolayısıyla O1 ile K arasındaki uzaklık 17'den 8 çıkarsa 9 kalır. Dolayısıyla bakın sevgili gençler burada x artı 9 2 daha 11 eşittir 17 olup x uzunluğumuz x eşittir 17'den 11 çıkarsa 6 olup doğru cevabımız Edirne olur. Hepinize üstün başarılar diliyorum. Hoşça kalın, esen kalın.